Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Murder Mystery oynuyoruz. iki yani Murder Mystery iki oynuyoruz. Daha yeni başladım, oyuna girdim. Gördüğünüz gibi güncelleme gelmişti. Oo, ben şey ona kadar baksanıza, şu ev yanıyor bildiğin ya. Çok güzel bir güncelleme gelmiş. Şunları izleyelim. Acaba katil kim? Katil Ali Salimi ne diye birisiymiş. Fiji mi ne öyle birisiymiş. Katil. Hmm, uyanık ya bu. Baksana. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. İsterseniz Minecraft'ta çekerim. Yorumlara yazın. G T A beşte, sonra Zula'da, onları yazın yani. Zaten G T A beşi ben ucuz indirdim. Bir tane abi vardı, o yükledi. Avucumda yerler akıyor benim. Ba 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 e, vatka vatka e e. Hadi be, öldür be şunu ya. Abi kim ki şerif, ben bilmiyorum. Fake. Adama baksana. F konuş. King bot ve emoji. Hmm. Reis tamam. Adam bize ne istiyor hiç. Tıtın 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 tıtın. İlk turumuza giriyoruz. Bakın arkadaşlar, şöyle kıyafetim. Buraya gidin lan. Normalde şu animeler yoktu. Başka bir kıyafet vardı. Dedim hep hep aynı kıyafetteyim, masum. Biraz başka bir kıyafet alayım, masumdayım. Direkt saklanacağım. Hiç kimseye güvenmeyeceğim. Zaten bu oyun güvenilir mi ya? Hiç güvenilmez. Öp, öp, öp. Anne beni aldı.
Şöyle şu şekerleri de toplayalım derken direkt birinci turu kazandık. Katılı, katılı, katılı da katılı. Bu arada arkadaşlar ben otuz sekiz seviyeyim. Dun. Dun, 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 dun. Dun, dun. Dun. Dun, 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 dun. Ay dördüncü hapşırmam bugün. Uy katil. Çaktırmayalım. Anne beni anlayan yok. Başucumla. Al. Bak adamlar.